Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyiz. Sabahleyin kalktık. Birazcık yine topladım ortalığı işte. Çamaşırlar vardı. Eve gidecekleri falan ayarladım. Sizlere dedim bir vlog açayım böyle. Annem de içeride yatıyor. Kahvaltısını yaptı. Yattı, uyudu. Birazcık da çorba hazırladım ona. Çorbayı da içti. Şimdi içeride. Şimdi ben de geldim sizlere şunu göstereyim. Burası böyle o kadar kötü olmuş ki. Mavi güç sıktım ama çıkaramadım. Dedim acaba porçöz döksem fayanslar kötü olur mu diye düşündüm. Valla bilmiyorum. Tekrardan sizlere danışayım dedim burası için. Bu yanlarda bir sorun yok. Yıkadım, tertemiz oldu da. Burası geçenlerde bizim doğalgazımız tamir oldu. İçinden akan pislik. Burada böyle kirpas falan yapmış. Şöyle yakından da çekeyim. Bana bir fikir verirseniz. Ama ben bir porçözle deneyeceğim. Bu sehpa da benimdi, buraya getirmiştim. Bununla bu atılacak. Tamer gelsin de bunları atsın böyle. Burada yayıntı. Şimdi de buzdolabımın içini sileyim. En son olarak içinde malzemeler vardı. Hepsini çıkardım böyle. Burada şimdi sadece yoğurt, süt, işte mayonez falan var. Bayağı kirlenmiş zaten. Kapaklarını da buradan çıkardım. Hepsini buraya aldım böyle. Burası böyle. Bunlar temizlenecek. Bakın. Yani ben size her detayı çekmedim. Bayağı bir kirli. Göstereyim bunu ucundan. İşte burada da gene sebzeler var. Onları da çıkarırım şimdi. Güzelce sileyim, yerleştireyim. Zaten artık eşyalar gelesiye kadar Gürcan'ı bu eve yollamam. <laughs> Batırmasın bir daha. Bunları da çıkardım böyle. Eve götürürüm, bakarsın bir yerlere koyarım, bilmiyorum. Bunlar da burada duruyor. Yatağımı da düzelttim. Bu battaniye benden gelmişti buraya. Tuğba bir gelsin. Ondan sonra bakarız. Gene bunları falan götürürüm. Kullanmaz. Kullansın da istemiyorum ikinci el eşya. Bu yorgan da benim de. Onu da götürürüm ama yastıklar yeni, sıfır aldım. Yani battaniye ile yorganı götürürüm buradan da. Yine burada benim eşyalarım. Yarın sabah Tamer gelecek. Bunları götüreceğiz. Bu da sıfırdı zaten arkadaşlar. Buraya sıfır aldım ben bunu. Bunu da koyar bu odaya herhalde. Gene içine bir şeyler koyulur. Şarj aletidir, telefondur, bir şeyler koyulur. Ben bunu çok severek aldım zaten. Şeyden, Ikea'dan almıştım. Buranın da böyle ahşap olduğu için şeyi, yatağı. Şöyle tekrar göstereyim sizlere. Yatağı ahşap olduğu için onu aldım işte. Ona uydurdum. Bu da böyle. Gürcan'ın da uzatma kablosu burada. Onu da bir elden geçireyim. O da nasıl kirlenmiş. Bayağı eski bir kablo olduğu için telefonunu falan şarj ediyor burada.
Onu da bir elden pirilli suyla böyle sileyim. O da tertemiz olsun. Burası da böyle toparlandı. Dolap zaten biliyorsunuz. İçinde bile bir şey yok. Gürcan'ın birkaç şeyi vardı. Onları aldım eve. İşte içinde hiçbir şey yok. Şurada bir montu var işte, ceketi var. Onlar kalsın burada. Bir şey bırakmadım yani. Bizim eve götürürüm eşyalarını. Burada da ne vardı? Bu dolabı da açayım göstereyim. Şurada kırlentler almıştım ben sizlerle beraber. En son videomda çekmiştim. Bunlar duruyor. Bunlar da yeniydi zaten. Bunların da kılıflarını değiştirirse Tuğba içlerini kullanır yani kırlent olarak yine de. Banyoyu da tertemiz yaptım. Şu camına kadar sildim böyle. Fayanslarını falan sildim. Ama tekrardan elden geçer. Ben böyle kaba pisliğini bayağı aldım yani. Şöyle dolabın içinde zaten bir şey yok. Bir iki tane havlusu var burada. İşte başka bir şey de yok zaten. Burası da tertemiz oldu. Altını falan buranın lavabosunu temizledim. Tertemiz oldu orası da. Altı da böyle. Bunlar leke olmuş. Bunları çıkaramadım arkadaşlar. Böyle deterjan lekesi. Bir onlar çıkmadı. Böyle ama yerler falan pırıl pırıl oldu yani. Tertemiz. Bu sehpayı da eve götürüyorum. Bunu da burada bırakmayacağım. Eve götüreceğim. Böyle. Şu şifonyer gibi olan çekmeceli şey. O da atılacak. Tuğba buraya zaten bir fortmanda ısmarlamış herhalde. Bu eski olan. Evde bir şey kalmasın istemiyorum çünkü. Bunu da çöpe atacağız. Şimdi buzdolabını yıkamaya, foşurdatmaya başlayalım arkadaşlar.
Buzdolabının çekmeceleri falan hepsi yıkandı. Böyle raflarını da yıkadım. Bu yumurtalıkları falan hepsini. Şimdi içini de sileyim buzdolabının. Bunları yerleştireyim kurulayıp. Buzdolabımın içi de bitti böyle. Hepsini tek tek yıkadım, yerleştirdim. Burası da böyle oldu. Artık kendi istediği gibi düzen yapar. Bitti yani. Birazcık aşağıya indim. Aslan uyuyordu, uyandı. İçi yanmış, yemek yedin değil mi? Yatmadan önce yemeğini yemiş, içi yanmış çocuğun. Hemen kalkar kalkmaz su istedi böyle. Uslu uslu oturuyor, uzanıyor. Mira da okuldan geldi.
Kara Fatma.
Bakın bugün ne giymiş kızım. Şortlu etek giydirmiş annesi. Bakayım babaannem. Ay çok şıksınız Mira Hanım. Geldi şimdi koşturarak. Onun da karnı acıkmış. Annesi yemek hazırlıyor şimdi ona da. Ne almış baban? Hı. Evin işi bitti. Kaba taslak yani camlar falan silinmeden bitti arkadaşlar. Burada da şimdi benim eve götürecek olduklarım var. Hepsini topladım böyle. Burada durmaması gereken eşyalar. Bizim getirmiş olduğumuz eşyalar. Bu annemin ilaç çantası. Burada da var. Bu sehpayı da kendime götürüyorum. Burada kalmasın bu da. Şimdi aşağı iniyorum Tuğba'ya. Biraz sonra Tamer gelir. Annem şu anda diyalizde arkadaşlar.
Tamer geldi, aldı beni. Biz eve geldik arkadaşlar. Böyle oradan getirdiklerim. Burada birkaç havlu falan almıştım ben oraya, biliyorsunuz evi temizlediğim zaman. Hatta oklavamı bile buldum. Oradaymış, oraya götürmüşüm ben. Kettle'ım vardı işte, kettle'ımı falan getirdim. Birkaç havlu getirdim. Burada Gürcan'ın giyecekleri vardı. Hepsini getirdim artık. Oraya gitmesin dedim. Burada kalsın. Sonra içlerinden iyilerini seçeriz. Kötülerini gene atarız. Bunlar böyle. Getirmiş olduğum tabak çanağı da böyle bir makine, bulaşık makinesine attım. Onu da çalıştırdım. Bir de benim bu vardı arkadaşlar. Şunu da arıyordum. Ne zamandır bulamıyordum. Bu benim termosum. Bunu da oraya götürmüşüm. Bu da çöp, hatta atılacak şimdi. Bunu da oraya götürmüşüm. Onu da bulmuş oldum. Bu doğal gaz borusuna takmış olduğum çiçeği de getirdim. Bunu da böyle lavabonun içine koydum. Yağ sıktım. İnanır mısınız, sapsarı su aktı bundan da, böyle tertemiz yıkadım. Şimdi buraya koydum, duruladım güzelce. Yani böyle çiçek falan varsa ocak kıyılarınızda arada sırada yağ sıkın, yıkayın. Biraz bekletin, sapsarı su akıyor, tertemiz oldu bu da. Bunları da getirdim. Bakacağım artık bir yerlere koyacağım mı koymayacağım mı. Bulursam koyacak yer koyarım, yoksa bunlar da çöp. Gürcan'ın evine gitmeden önce de benim biliyorsunuz böyle annemden kalan dantellerim vardı. Bunları da buraya koydum. Tas tamam geldi böyle. Örtü koymak istedim. Bir değişiklik olsun dedim. Bu rafta böyle yine saatim var. Buraya yine böyle o örtüyü koydum. Ütülemedim tam. Ütülüydü de katlama yerleri belli oluyor da. Ütüyü açtığım zaman bir ütü vururum yine. Burası da böyle oldu. Ben beğendim valla. Şöyle dantelli dantelli. Beni göremediniz değil mi paketlerden dolayı? Ben eve geldim. Ben de önceden sizlere söylemiştim Tuğba için, Ceylan için hatta çeyiz hazırlığı düzüyorum diye. Gitmeden sipariş vermiştim. Kargolar gelmiş. Tamer evdeydi, o teslim almış. Şu havlulara bayıldım. Şunlara bayıldım. Açtım. O kadar hoşuma gitti ki. Bir de bunlar Özdilek'inmiş arkadaşlar. Hiç dikkat etmemiştim. Özdilek'inmiş yani. Çok güzel. Reklam değil bu arada. Böyle kaç tane? 6 tane havlu seti. Krem rengi var. Pembe, gül kurusu, yine koyu krem, grisi, beyazı. 6 tane böyle bir el havlusu aldım. Bir de böyle yine 6 tane el havlusu aldım. 6 tane mi bu da?
4 tane mi? 4 tane herhalde. Ha, 4 tane. Yo al. 1, 2, 3, 4. 4 tane de böyle aldım. Ama bu ilk aldıklarım çok güzelmiş. Çok beğendim. Kumaşlarını da böyle bakar mısınız? Yumuşacık böyle. Çok güzel. Zaten markası da güzelmiş. Fiyatları da çok uygundu. 4 tane de bu renklerde aldım. Tuğba krem kahve tonlarını çok seviyor. O yüzden zaten bir şeyi almadan önce ona atıyorum. O almadan önce bana atıyor böyle linklerini falan bakıyoruz. 4 tane de böyle almış oldum. Bu havluların aynı tonunda da bornoz beğendi. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Bu beyaz rengi Tuğba'ya. Bir tane böyle lif yollamışlar yanında. Bir de havlusu var. Bu da Gürcan'a. Bu da kahve tonlarında böyle gri gibi, kahve gibi. Yine bunun da baş havlusu var. Sabun koymuşlar yine bir tane. İki tane de tarak hediye koymuşlar. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine. Çok güzel bu da. Burada da Yataş'ın iki tane baş yastığını aldım. Bunları açmayayım, böyle götürürüz. Güzeldir yani, gene de marka olduğu için güzeldir. Burada da yine yorganı var. Ben bunları şimdi bir kıyıya koyayım. Yine Gürcan'ın evine gittiğimiz zaman o çeyiz odasına yerleştiririz arkadaşlar. Tatlı telaşlar bunlar. Allah'ım herkese nasip etsin inşallah. İnsan heyecanlanıyor, hoşuna gidiyor. Yani ben 2-3 gündür, hatta 3-4 gündür yukarıdaki evdeydim. Oradayken bayağı işler yaptık ama inanır mısınız? O kadar ben iş olduğu zaman her zaman söylüyorum daha dinç hissediyorum kendimi. Böyle iş olmadığı zaman yatayım, hasta oluyorum o zaman. Bana daha motive ediyor böyle. Şimdi geldim, iş beni kovalıyor. Evde de işler var. Gelir gelmez oradan getirdiğim tabakları hemen bulaşık makinesine attım. Annemin çarşafını hemen söktüm. Örtüsünü söktüm. Onları bir makine çamaşır attım. Onları astım dışarıda. Annem de bugün diyalizden geldi arkadaşlar. Ona bir çorba yaptım. Kıyma çıkardım. Akşama da bugün sulu köfte yapacağım. Annem böyle et türlerini yiyemiyor. Yiyemediği için dedim kıyma daha rahat oluyor. Şöyle kestirmeli sulu köfte yapayım. Onu düşündüm bugün. İçine bir tane havuç, bir tane patates doğrarım. Yine yumurtayla böyle yoğurtla çırpıp kestirmeli sulu köfte var bugün menümüzde. Böyle arkadaşlar, kendini yorgun hissediyor annem zaten. Kan iğnesi vuruyor doktor. Bugün doktoruyla görüştüm telefonda. Annem diyalize gittiğinde aradı doktoru. Kana dedi ihtiyacı yok dedi. Dedim sürekli yatıyor yani kansızlıktan mı oluyor? Yok dedi, kanı dedi 10,5 dedi, normal dedi. Ama ben dedi yemediği için ona bir vitamin yazacağım.
Sabah akşam alsın o vitamini dedi. Şimdi ben de doktora eczaneye gidip ilaçlarını alayım onun da. Biraz uzandı burada. Ben de ortalık topluyorum işte. Hem dedim sizlere vlog çekeyim, gelişmelerden haberdar edeyim. Bu arada hayırlı olsun mesajlarınıza çok teşekkür ederim. Allah'ım tüm gençlerimize hayırlısını nasip etsin, geçim versin, huzur versin, rızıklarını bol etsin, bol kazançlar nasip etsin. Allah'ım yuvalarında mutluluklar versin. Kim olursa olsun ya Rabbim. Herkesin yüzünü güldürsün bu Ramazan mübarek günü inşallah. Böyle arkadaşlar, benim sağlığım iyi. Ben ayaktayım, çok şükür iyiyim. İkinci günü birazcık yorulmuştum, ağrı kesici aldım. Ondan sonra şimdi çok iyiyim. İzmir'imize yaz geldi arkadaşlar. Bugün 27 derece, o kadar sıcak ki. Çok güzel dışarısı, güneş. Hatta Gürcan'ın evinde biz orada kaldığımız sürece hiç doğalgaz yakmadık. Eve güneş vurduğu için güzel oluyor orası. Ama bu ev birazcık daha gölge, birazcık serin oluyor. Birazdan şimdi doğalgazı da yakarım. Annem üşümesin. Ben üşümüyorum da o üşümesin. Böyle evi toparlayacağım edeceğim işte. Yayıntılar getirdiğim eşyaları yerleştireyim. Gelişmeler bundan ibaret arkadaşlar. Bundan sonrası için bizi takipte kalın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.